Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kızılyıldız'ın Şampiyonlar Ligi'nde son dönemdeki performansı oldukça kötü. Özellikle dikkat çekici olan, rakiplerine karşı skor üstünlüğü elde edememesi ve süreklilik arz eden mağlubiyet serisi. Stuttgart ise, özellikle deplasmanda Juventus'u mağlup etmesi ve üst üste iki deplasman galibiyetini hedeflemesiyle dikkat çekiyor. Ayrıca Avrupa Kupalarında daha önce bir Sırbistan temsilcisiyle karşılaşma tecrübesi bulunan Stuttgart'ın, bu durumu bir avantaja çevirebileceği düşünülüyor. Yine de Kızılyıldız'ın da ev sahibi olması ve bu maçta daha fazla hırs gösterme ihtimali, tahminlerin yapılmasını zorlaştırıyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.